Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Yavaş. Bugün yanımda...
Ben Esra.
Lan oğlum aynı videoyu çekiyoruz. Birinci videoyla aynısını yaptım var ya. Bugün yanımda Eslem var ve Super Craft Bros'un ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Enderman seçmişim, çaktırma.
Ben de Enderman seçtim. Enderman kit güzel ya. Adama bir koyuyorsun. Aa Eslem dalma.
Adam sandım seni ya.
Beni ad- ben adamım zaten Eslem.
Creeper dedim bana.
Beni adam sanmana gerek yok. Ben zaten adamım. Aa, aa Wither kesiyorum. Wither. Wither avı, Wither avı. Arkada gidiyor. Gitti. <laughs>
Şeyin çok güzel yanla yanları var.
Enderman.
Enderman'ın. Mesela böyle düşerken Ender Pearl'ı atıyorsun. Düşeceğim mi?
Wither. Wither. Wither geber. Geber. Geber la gel. Geberdi. Harika.
Ya Ender Pearl tut artık. Ender Pearl'ım bitti.
<laughs> Eslem ölür. Aa gel geliyordun la.
Oh, Wither.
Wither'a bir koymuşum. <laughs> Uçtu.
Oh, havada vurdu beni. Blaze arkacılık yapacağım. Uç bakalım.
Bana vurma da. Ne olur.
Kapalı kapalı. Furkan abi kapalı.
Tamam. Hadi dal şuna. O nerede nerede nerede? Gitti, tamamdır. Ah canım gidiyor. Canım gidiyor. Öleceğim. Üç.
Koruyor. Uf.
Vay ar- arkacı pislik. Ne güzel ben full canla bitirecektim lan bu oyunu. Namussuz. Sıkıştır araya Eslem. Gitti tamam o. Öleceğim lan gene.
Şurada şey.
Ben gidiyorum. Hop ben gittim.
Yalnız adam tutturdu tutturacak.
Hop sıkıştım.
Çabuk kes. Oba uçtu.
Uçtu da ben öleceğim.
Bak adam oradan varsa
Wither'dan öleceğim. Ben öldüm. Aynı yerde doğdum.
seni çok güzel çok güzel karşıladım seni.
Ee, öbür Wither ölüyorum. İkimiz kaldık.
Bir, iki, üç, başla.
Eslem gitti. <laughs> Gitti.
Kim gitti lan? Kim gitti? Ben ölmedim ki daha.
Sen gidersin.
Daha demin ölmedim.
Gidersin şimdi. Pış pış gidersin. Öldü bak gitti.
Allah. Gel bakalım.
Hadi bekliyorum.
Gelmeyeceğim.
Tut tabii.
<laughs> Tutturmuyorum bile bile. Hepsi aşağı düştü.
Nasıl tutturmuyorsun sen?
Ben eğer ben o Ender Pearl'lere değseydim yanıma T P'lenecektin.
Allah.
Of, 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 iyi koydu. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Hadi. Aha çıktım. Harikayım.
Nasıl kodum böyle sana? Ya yuh ya.
Kaç kalbin kaldı? Kaç yazdı orada?
Bir.
O zaman video şimdi bitiyor.
Tabii ben kesmezsem.
Hadi hadi. Hadi bakalım. Bitti. <laughs> Bitti bakalım. Ee, evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.